Herkese tekrardan merhaba. Uzun bir aradan sonra, eee, <laughs> çok uzun bir aradan sonra bir video yükleyeyim dedim. Bu da Erasmus dil sınavı hakkında olsun istedim açıkçası. Ben Polonya Torun'da, eee, staj deneyimi yaşadım. E, kendi alanı dışında, e, yaklaşık iki buçuk ay diyebileceğim bir staj deneyimi. Uzatma hakkım da vardı ama ben uzatmayıp tekrardan Türkiye'ye dönmek istedim. Kendi kişisel, e, tercihim, uzatılabilirdim. Konu burada Erasmus dil sınavı, yabancı dil sınavı hakkında genel bir bilgilendirme, sınav süreci hakkında, sınava nasıl hazırlanırız, sınav hakkında genel bilgi, e, deneyim, heyecan ve tecrübeyi sizlerle paylaşmak istedim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle nereden başlamak gerekiyor? Şu şekilde başlayabilirsiniz. Genelde üniversitelerin Erasmus büroları var. Danışman, e, bölümün, e, danışman koordinatör hocaları var. Bunlarla iletişime geçip sınav hakkında genel bilgilendirme alabilirsiniz. Çıkmış sorulara bakabilirsiniz. Çünkü yayınlayabiliyorlar ya da, e, kurallar çerçevesi içerisinde Erasmus bürosundan, e, sınavlar, sınavların kuralları hakkında genel bir bilgi elde edebilirsiniz aslında. Yani her üniversite değişiklik gösteriyor sınavlar hakkında. Yani ben kendi üniversitemden bahsedecek olursam da, e, şundan bahsetmek isterim. İlk öncelikle yazılı bir sınava giriyorsunuz. İlk önce dinleme sınavına giriyorsunuz. Yani dinleme oluyor iki bölüm şeklinde. Ardından tekrardan, e, yazılıya devam ediyorsunuz. Aynı zamanda yazılı ve gramer birlikte oluyor. Yani dil bilgisini de dahil edilip iki etaptan, e, geçme notu benim üniversitemde elli. elli sanırım. Ya bazı üniversitelerde altmış beşte olabiliyor. Geçtikten sonra bir gün ya da ertesi gün sözlü sınava giriyorsunuz. Sözlü sınavdan da geçtiğinizde puanınız belli oluyor. Burada ortalamanız dönem, yani yıllık ortalamanız ve dil puanınız eklenip bir sıraya konuluyorsunuz. Bu sıradan da, e, ilk ondaysanız değişiyor bu ek kontenjanla birlikte. İlk ondaysanız, e, hibeli kazanmış oluyorsunuz. Anlaşmalarınız hepsini kendiniz, e, ulusal ajans kısmına, linki aşağı bırakacağım. Aşağı kısmından ulaşabilirsiniz. Ulusal ajansta kendi kimliğinizi oluşturup oturumunuzu açıp ardından oraya belgelerinizi yüklemeniz gerekiyor. Kimlik fotokopisi, işte pasaport bilgileriniz, e, kabul mektubunuz, e, vize, vize ile ilgili ş-, e, belgelerinizi yüklemeniz istenebiliyor. İkili anlaşmanın olduğu belgeyi de yüklemeniz gerekiyor. Yani süreç farklı oluyor. Neyse, süreçten bahsettim biraz. Dil sınavlarına nasıl hazırlanabiliriz Erasmus?
Sınavı nasıl bir sınav? Bizleri neler bekliyor? Bu soruya da cevabım şu şekilde olacak. Mutlaka ve mutlaka her üniversitenin Erasmus sınav, e, sorularına ulaşabildiğiniz kadar ulaşın ve kendinize bir soru havuzu oluşturun. Bu soru havuzunu oluşturduktan sonra bu sorulara çalışın, kelimelere vesaire çalışın. Bir zaten kısa bir süreçte, e, ezberleyebilirsiniz kelimelerle birlikte ama öğrenmek istiyorsanız cümle içerisinde görmeniz gerekiyor, e, açıklamanız gerekebiliyor eş anlamlılarla birlikte. Bu uzun bir süreç olur ve bu sizi, e, sıkabilir. Sıkmadan, e, pratik bir şekilde ne sorabilirler, e, gibi sorulara yoğunlaşmak gerekiyor öncelikle. Yani şöyle, ben, e, kendimden bahsedeyim. Ben sınava ilk girdiğimde kazanmadım. E, dördüncü girişimde kazandığımı hatırlıyorum. Çünkü ilkinde yazılıdan geçemedim, sözlüden giremedim. Sonrasında yazılıdan geçip sözlüden geçemedim. İkisinden de geçip geçemedim. Sonra ikisine girip geçtiğimi de hatırlıyorum. Yani bu süreç zaten yoğun, stresli bir süreç ve planlı ilerlemeniz gerekiyor. Burada sizin gerçekten çıkmış soru havuzunu deneyimleyip, öğrenip ardından ne gibi sorular sorulmasına yönelik çalışma yapmanız gerekiyor. Örnek vereyim. Şimdi, e, öncelikle yazılı sınavdan bahsedeyim. Yazılı sınavda değişiklik gösteriliyor. Dinleme için aşağıda bırakacağım. Dinleme için, e, podcastler dinleyebilirsiniz. Egzersizler var. YouTube'da hem YouTube'da hem de, e, web sayfalarında dinleme, e, egzersizleri var. Genellikle bu dinlemeler A iki, B bir seviyesi oluyor ya da A bir, A iki seviyesi şeklinde olabiliyor. Değişiklik gösterebiliyor. Ama genelde sınav formatı ve istenilen yeterlilik B bir, B iki seviyesi olmuş oluyor sizden istenilen seviye. Sonrasında, e, yazılı içinde konular belirleyip bu konu hakkında, e, belirlediğiniz konuda, e, yazmanız yaklaşık yüz elli iki yüz kelime şeklinde. Burada bağlaçları, yapıları, cümle yapılarını, e, ezberlemeniz, öğrenmeniz gerekebilir. Uzun yapıları öğrenmeniz, cümle yapılarını öğrenmeniz sizin için fayda sağlayacaktır. Gramer konusunda da belli konulara, spesifik konuları çalışıp ardından bir egzersiz yapmanız gerekebilir. Çocuk sesi çok fazla geliyor. Umarım sesim net bir şekilde geliyordur. Ardından ilk etabı geçtiniz, e, ezberlediniz, öğrendiniz, pratik yaptınız. E, çok pratik yapmanız gerekiyor. Kulak aşinalığınız olması gerekiyor. Çünkü listeningler genelde bir veya iki defa dinleme hakkınız olabiliyor. Tabii ki de bu değişiklik gösterebilir üniversiteden üniversiteye, sınav formatından formatına.
Dinleme egzersizlerini genelde A iki, B bir seviyesinde seçerseniz sizin için daha doğru olur. Ya belli bir seviyede kalmayın asla. Tabii ki de dinleyin. Podcastler dinleyin, videolar izleyin, altyazılı, e, bakın. Bilmediğiniz, tekrar tekrar çıkan kelimelerin anlamlarına bakın. Eş anlamlarıyla birlikte bakın. Bu şekilde ama sınav formatı genelde, e, orta düzeyde bir format olduğu için sizleri zorlamayacaktır. Eğer, e, dilerseniz de, e, aşağı kısma bırakacağım. E, oradan linklere ulaşabilirsiniz. Şimdi listening kısmına gelelim. Konuşma kısmına. Konuşma kısmında da ilk önce kendinizi tanıtın, aile bireylerini tanıtın gibi sorular sorulabiliyor. Burada daha net, daha, kişisel deneyimlerinizden ziyade ne istediğinizi belirtmeniz gerekiyor. Yani belli spesifik sorular soruluyor. Kendinizi tanıtın, aile bireyleriniz hakkında genel bir bilgi, neden Erasmus, neden Erasmus deneyimi, neden gittiğiniz ülke, gittiğiniz ülkede ne gibi deneyimler yapacaksınız, ne gibi bir sonucu olacak, neden Erasmus gibi soruları, tekrar ettim <laughs> aynı cümleyi, e, neden Erasmus sorusunu kendiniz yazıp, e, çalışıp, özellikle kendi sesinizi kaydedip çalışma da yapabilirseniz, tabii bu kişiden kişiye değişiklik gösterir, yaparsanız daha kalıcı oluyor. Kısa bir süreniz varsa tabii ki. Yani İngilizce, e, yabancı dil sınavı geçme konusunda bu şekilde. Tabii ki de üniversitelerin farklılık gösterebiliyor. Almanca oluyor, Fransızca oluyor, ya farklı diller de olabiliyor. Benim bildiğim kadarıyla Almanca ve Fransızca'da hakkınız olabiliyor. Yine aynı formatta. Tabii ki de sınav, e, zorluk seviyeleri neredeyse aynı. Yani değişen bir durum olmuyor açıkçası. Yani, e, merak ettiğiniz başka bir soru olursa aşağı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Umarım, e, bir sonraki videolarımda, reels'lerimde, içeriklerimde görüşmek dileğiyle. Aklınıza takılan soru olursa mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomu beğenmediyseniz beğenmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.